Birinci soruda eğim teğet noktadaki türeve eşittir. Şekil sorularında eğimi bulmak için arkadaşlar dik üçgen oluşturuyoruz. Bakın şu dik üçgene bakacak olursak şurası üç birim, burası iki birim, burası da pozitif açımız, pozitif yönlü açımız. Bu dik üçgende tanjant neye eşittir eğim? Eğim tanjant alfa. Bakın üç bölü ikiye eşittir. Sağa yatan doğrularda eğim nedir? Artıdır. Yani artı üç bölü ikidir. Bu da f türev dörde eşittir. Cevap Denizli. İkinci soruda teğetin eğimi arkadaşlar türeve bir yazıyoruz. Fonksiyonun türevini alacak olursak iki x artı a'dır. X gördüğümüz yere bir yazacak olursak f türev bir eşittir iki çarpı bir artı a. Bunu da eğime eşitleyeceğim arkadaşlar. Bakın buradaki beş sayısı nedir? Eğimdir. Doğru denkleminde beşe eşitleyeceğim. Buradan iki artı a eşittir beş ise a'mız ne bulunur? üç bulunur. Adana. Üçüncü soruda teğetin eğimi türevin o noktadaki değerine eşittir. Şekilli sorularda eğimi bulabilmek için dik üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu dik üçgene bakacak olursak şurası iki birimdir. Burası dört birimdir. Şu açı arkadaşlar pozitif yönlü eğim açımız. Bu üçgenin tanjantına bakacağım. Eğim eşittir tanjant alfa. Açımız geniş olduğu için ne çıkar? Eksi çıkar. Yani karşı bölü komşudan eksi iki bölü dörttür. Eksi olmasını sola yatmış bir doğru buradan da anlayabiliriz. Sola yatan doğruların eğimi nedir? Eksidir. Bu da f türev ikiye eşittir. Cevabımızı sadeleştirdiğimiz zaman ne bulunur? Eksi bir bölü iki bulunur. Bursa. Dördüncü soruda teğetin eğiminde arkadaşlar türeve eksi bir yazacağım. Türevi bulacak olursak eksi bir noktasında eksi bir x'in yerine yazdığım zaman mutlak değerimiz ne çıkıyor? Pozitif çıkıyor içi. İçi pozitifse nasıl çıkıyor mutlak değer dışarı? Olduğu gibi çıkıyor. Yani x kare artı ikiymiş. Türevini alacak olursak f türevi x eşittir iki x'tir. X yerine eksi bir yazdığım zaman f türev eksi bir eşittir iki çarpı eksi birden. Bu da eğime eşit olacak arkadaşlar. Eksi iki eşittir. Eğimi nasıl buluyoruz? İki noktadan eğim formülünden y iki eksi y bir bölü yani k eksi iki bölü bir eksi eksi birden eksi iki eşittir k eksi iki bölü ikiden içler dışlar çarptığımız zaman k eksi iki ne gelir? Eksi dört gelir. Eksi ikiyi öbür tarafa attığımız zaman k'mız eksi iki bulunur. Bursa.